Can't get no sleep.
What's up, hello guys. Sen soğanın cücüğünü bilir misin?
Twitch'in hesabındayım ya, olabilir.
Soğan cücüğünü.
Evet.
Ondan seni boğarım.
Soğan cücüğüyle beni nasıl boğacaksın ya?
Ha bu gezini
Bana sövüyorlar şimdi.
Boğar o. O fena boğar.
Ha.
Bekir bilir.
Boğar o. Kardeş profesyonel.
Evet eyvallah Beko.
Biraz korktum.
Hadi go. Spom trak hadi.
Beko'ya yanıcı.
Oğlum o kıza ben gereken dersi vereceğim.
Hadi abi B hızlı koşalım bu el.
Tamam.
Köpek gibi oynuyorsun amına. Adam gelebilir barda. Aymal. Gel gel yakın buraya.
Koş.
Sağda sağda sağda.
Ya oğlum ananı
Satma satma.
Hayda.
sikeyim ya.
Burada.
Vurdum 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 helal.
Helal lan Spo.
Öldüm. Yukarıdaydı biri.
Enti Merve enti.
Arka mı?
Adam T-Base'e gel.
Nasıl ölmüyor oğlum?
Allah. Ne bileyim oğlum
Oğlum kafası
Mermiler niye düşüyor lan?
anlamadım ki.
gözüküyor.
Yaralik ya.
Nasıl ölmüyor oğlum?
Oğlum demeç de
Lara çok sıkıntı.
Sana bir şey izliyorlar.
inmemiş lan. Nereye gitti?
<gasps> Sit yazdı Sipo.
Aa shit dedi.
Sit mi yazdı?
Otur dedi.
O sit yazdı.
Lara
Yarraydı o Lara.
Otur dedi.
bak. Oğlum bunlara penis istiyor.
Otur köpek dedi.
<laughs>
Gene BGS'de, gene Becer. Gene Becer. Bunlara vermeyeceğim oğlum ben.
Çekelim mi?
Çek çek. Mekten al.
Vay be.
Sivo benzon alma.
Abi almam gerek.
Tamam. BG. Beko K. Merve. Gel.
Döner.
Geldik kanka. Daha demin bak alttan rush geldi.
Yo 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 bomba atsam oraya, bomba atsam oraya.
Dikkat et.
Dur. Raşık var ha.
Attı flash attı. At
Evet flash.
Aldım onu.
geldi, at geldi. Low. Aldın helal oğlum.
Ha buraya gelebilir ha.
Şurası gelebilir, dikkat et.
İslam smoke var üstünde kanka.
Arka geldi. Büyük arka geldi.
Benim smoke geldi.
Bekle.
At buraya lan.
Oraya bakın beyler. Uzağa bakıyorum. Uzak yok.
Bekle.
Smoke'tan çıkar mı?
Olabilir.
Arkadaşlar bizim base'den de gelebilirler ha.
Ya ben arkaya gelecek.
Geldi.
Arkaya gelecek.
Geldi geldi.
Arka geldi.
Kan aşağı gel gel.
At. Son geldi.
Öldü biri.
Aa, İslam abi vursana.
Arka Evan geldi. Kaan arkanda.
O yaşamıyormuş.
Merve!
Ölmemiş. Gördüm gördüm seni. Tamam sus.
Oy.
Aptal mısın sen?
Ananı sikeyim, ona 61 vurmuşum ona da.
Ben seni köşede Heaven'ın oradasın sandım. Yakın sandım.
Ona da 61 vurmuşum ya.
Olabilir. Böyle şeyler olabilir. Ama bu sit
Kanka şöyle
Sit falan
diyor.
Kanka.
yazıyor ya.
Oğlum sikten yazıp duruyor. Anasını sikeceğim ha.
Abi İslam abi puanları iade etsene Ghost.
<laughs> Kanka bunlar niye rushlıyor?
Ben ne bileyim valla biz çok kötüyüz.
Kanka onu rush bilmiyorum da adam T-Base'e geliyor lan, biz buradan geliyor.
İlerle gel. B geçsene, B geç. B B B B. B oyna B. B oyna.
Yine rush, yine rush. Öldü.
Helal.
Arkana gören yok.
Var mı altta?
Adamlar map'i çok fena biliyor beyler.
Kapattı. Geri geliyor, geri geliyor, arka geliyor, arka geliyor, arka geliyor, Lara geliyor. Gel.
Arka geldi böyle, arka geldi. Arka geldi bakalım.
Bakacağım kanka.
Bir mermi at. Armor. Geldi geldi kar. Ki bu Merve.
Nerede?
Oğlum Lara
Ya bunun anasını
Attım kanka.
bizim.
sikeyim ben ya.
Bir bizdeki kıza bak, bir de oradaki
Ya
Öldü Lara.
kıza bak. Onu ne sikeyim, bir vurdun ha.
İyisin.
Kana biri site'da.
Bir tane silah var orada. MP9.
Spora tekti bu arada.
Kanka ben buradan bir silah alayım.
Toez diyor.
Yürü abi. A'ya yürü.
M4 vereyim mi sana?
Yok yok. Yürü A'ya. Önden yürü entry.
Tamam. Çekil.
Sağa dikkat et.
Böyle alırsak döner.
Ha.
Yürü.
Ya yeşil yere bak ya.
Adam Olaf'ta. Olaf'ta.
Lan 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 lan. Ya!
Anladı. Ananı sikeyim.
Ananı sikeyim. O şaka mı bu
Amına
Gelmedi o.
ya?
kodumun oğlu ya. Amına kodumun oğlu
Şaka
Gelmedi ya.
ya.
gibi ya.
Nasıl gelmedi ya?
Vallahi şaka gibi ya.
Oğlum nereden anladın lan faç oldu adam?
Abi yanlışlıkla ses verdim ya. Smoke ver. Spot değil yok. Kaan abi şuraya eğilerek smoke atsana.
Neyse adamın rush'ı vardı.
Smoke attım, flash'ın var ya,
Bak arkada var.
Ben onu Rara'nın ağzına verip görüyorum.
gelmiyor.
Attım.
Merve bombayı taşı, biz içeri ayrılma. Ben Lara'nın bacısını sikeceğim.
Tamam.
Ha buradan görüyorsun bu.
Main'e crossluyum. O smoke'tan açılacak bu orospu çocuğu Merve.
Arkana göre yok.
Bence de.
Ya yapma Beko ya.
Kanka bak yine pop açıl.
Körüm.
Pop var ya ta bizim base'e
İso yürü.
Şubayla Can.
kadar gel.
Solda abi adam.
Sipo.
Auto AWP almış. Aldığı silaha bak abi adamın.
Ne bileyim oğlum, bu Lara'nın ben
Nasıl bir silah amına koyayım.
Abi buraya bakıyorum ha.
Tamam.
bacısını sikeyim.
Ben main'e bakıyorum. Ya I fuck yourself diye bir küfürüm var. Amına kodum çocuğu.
Ya siktir et. Sikerim annesini.
Kan sistem araç atıyor iki kişi. Üç kişi.
Oğlum bana şöyle hayvancı bir şey oldu. Oğlum biz ne oldu bize ya?
Oha.
Arkada geldi tam o sırada. Ya bunların ben timingini sikeyim.
Oğlum takta kalmış oğlum.
Ah. Şaka gibi oyun ya.
Yok. <laughs> İade yok. İade yok. Ya yaparsam anamı siksin.
Nasıl yok?
Yok kardeşim yok.
<laughs>
Abi dümdüz ağa koş, ben orospu çocuğudur hadi.
Çıkalım mı be? Tamam mı?
Bir tane Olaf
Sence
Tamam.
molisi al Kaan abi. Bekir abi moli sende.
Aldım.
Olaf'a moli at. Durmayın beyler haydi. Canlan amına kodumun evlatları canlan.
Ben backside'a mı atayım? Ben backside'a mı atayım?
Evet oyna. Oyna durma.
Tamam.
Mor niye AFK'sı mor.
Ben silah çektim de sonra sattım yanlışlıkla onu aldım.
Ya bir canım var.
aldın mı onu?
Vurdum birini vurdum.
Ya önümdeydi ya.
Abi Olaf molisini nasıl atamıyorum Bekir abi ya.
Neredesiniz?
Merve,
Yanlış yere
Attım lan o lafı.
Hakan Spo.
girdim.
Bir can bu.
Lan Merve
Öldü.
Sağda elektrikte.
nerede ya?
Ya Merve.
Vurdum. Side'ı da vurdum da.
Ya Bekir abi Olaf molisini failleme abi.
Nasıl faili? Failledim mi lan?
Yanlış yere girdim.
Attım direkt sollu koşarak.
Abi faillemişsin.
Oyna oyna Merve oyna. Adam beni sağında. Ya Merve adamı taşaklarına niye ateş ediyorsun?
97 vurmuşum, 100 vurmuş.
Abi ne yapayım? 66 vurmuşum.
Ben bu maçı kazanmazsam ben de orospu çocuğuyum. Tövbe tövbe tövbe.
Ne diyorsun ya?
Oo, bana böyle şeyler de gelsin bu.
Ne diyorsun ya orospu çocuğu?
İslam abi Lara sana
Ha orospu sözü.
Tamam hadi.
laf atıyor. İslam abi haberin olsun.
Annen. Sekelim yok mu?
Tam molotof attım
Beni
Kanka
Tamam sek.
kanka.
bloklamasana.
çektik ama.
Beni bloklamayın. Beni bloklamayın Kiruç.
Spor bloklama. Merve.
Hı.
Gel benimle. Merve arabaya pussana. Ha
Ne yaptın
Neye
buraya pus.
Emir?
takıldım lan? Neye takıldım lan?
Ha buraya pus.
Tamam.
Bomba kalsın seni.
Bombayı bana. Heh, tamam.
İyisin.
Oğlum bu ne BRH atıyor.
Ya Beko anlamadım hala.
Sen Bekir abi az önce de aynısını öldüm bak.
Kanka az önce popta öldüm, bu sefer koşmuş direkt amına koyayım.
Ne oğlum? Hani arka jörü vardı ha.
Bakıyorum.
Helal.
B gelsenize. Kontak B gel. Merve Simon'u ver.
Kanka buraya yakın var bence.
Ha buradan canın yok. Helal.
Öldü.
Öldü.
Helal. Neresi öldü? Main mi öldü?
Beni vuran işte.
B açılan öldü.
Tamam koş B.
Helal.
B'ye koş.
Diğeri de öldü.
Sen daha
B'ye koş. B'ye koş.
Diğeri de öldü.
B.
Merve yürü oraya.
Sama B.
Ne?
Gezeceğim gezeceğim. Aşağıya gezeceğim oraya.
Koş Kaan abi. Aşağı smoke at Kaan abi elinle. Merve aşağıdan gir bombayı kur.
Benim solum yok.
Tamam.
Oğlum abim boş.
Main'i yaktım.
Abim boş.
B de bomboş. Aa şurası var,
Z'den gidelim
Arkaladım onları ya.
şurası var Emir.
İslam.
Tamam vurursun abi onu.
City geldi. Vuramadı. Oğlum bu tak tak ne ana?
Ya oğlum adam buraya yeni şöyle.
Ananı sikeyim sizin ben ya.
Adam tek ya. Şeyden geliyor oraya.
Bir Z'ye geliyor.
Ha oradan geliyor. Biri yandı.
Ya benim o.
Merve kendi attın yanızcı.
Ya
Oğlum kanka şu roundu
Ben yanıcıyı ben atmadım.
niye
da verdik.
O attı.
rushlıyorsunuz ki?
Oğlum ne şey yok ki bu. Adam tek başına ananızı sikti orada ya.
Yo.
Kanka AWP parası olan var mı?
İslam abi.
Yok amına koyayım yok.
Kanka 4 800 var al.
Beko. Kanka güven bana. İslam atsana kanka.
Abi attım kanka.
Ne? Alıyorsana bana ne oğlum ya?
Vuracağım A'yı.
Ha vursun.
Vuracağım A'yı.
La oğlum bunlar niye bana şişlendi ya? <laughs> Bu nasıl aldı havalı?
<laughs> Kanka o hasarına kilitlendi.
<laughs> Hasarıma şişledim. Oğlum adamı göremiyorum ki.
Abi uzun da tak tak var İso.
Evet dikkat et.
Ay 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 ay.
Merve.
Sana cross koy. Bırakma bırakma
Ya
Ha burada kal.
bırakma.
ananı sikeyim.
Yani gör beni ya. Adam buradan görüyor zaten amına.
Şurada şurada.
Merve ha burada kal.
Körüm.
Tamam.
Beni taradığım an sık.
Körüm. Şey Emir smoke var.
Tamam.
Arkana göre yok. Merve sık.
Göremiyorum.
Çok güzel.
Tamam.
Merve durdu.
Yürüyün beyler, çıkın artık beyler.
Nereye nereye?
Geldim.
A'ya abi.
Olaf var, Olaf var.
Olaf var.
Oğlum o tak tak.
Olaf tak tak.
Helal.
Helal.
Öldü tak tak.
Site var. Kutu var.
Site var.
Site var, kutu var.
Adam yandı, adam yandı.
Down var.
Oğlum sen kan
Kanka
Ya Merve.
bakmadın mı oraya?
yani vurduğum iki kişi de.
Lan ne? Biz İslam abiyle B'deydik, anca döndüm.
Hayır ben ileriye bakıyorum oğlum.
Ya B amına kodumun B'sinde alt tünel var.
Ben iki vurdum zaten orada.
B'ye gidiyorsanız alt tünelden pop'a gelseniz arkadaşım. İki tane mal mısınız siz ya?
Opa gelseniz round'u alacağız.
Ama adamı orada vurduk ya, şimdi oraya da biri gelebilirdi.
İki tane T2'yi de vurdum.
Mantıklı. <laughs> Oğlum ben Merve gibi düşünüyorum.
Side'ı da vurdum.
Merve sen kaç level'da? 2 level mı?
4.
Tamam.
Şu A'ya dümdüz rush at.
<laughs> Böyle ben 4 level
Bak
İslam
oynuyorum ha.
dümdüz A'ya rush at.
abi hala 32 hasarsın ha.
Tamam. Tamam.
Daha molotof verdim kanka. Olaf'ı yak.
Kanka Olaf'ı atacağım. Olaf'ı atacağım.
At kanka.
İyisin.
Faillemeyin şu Olaf molisini ya.
İyisin. Asa.
Adam
Adam merdiven.
öldü.
Bu kadar ya.
Ne çıktı bir can öldü.
Öldü.
B2 pop.
Biri burada, biri burada.
Vurayım mı?
3, 2, biri main.
Aldım.
Biri main, main, main. Beni vuran orospu evladı main.
Vurdum.
Geldiğimiz yer.
Main nere main?
Solun solun.
Geldiğimiz yer.
Geldiğimiz yer.
Ivy'ye de dolaşabilir. Triç Ivy'ye bak. Triç.
Yaktım oraya.
Bura mı?
He oraya bak. Soluna bak.
Oğlum Olaf gelir mi lan?
O adam burada yok, adam burada
Bakıyor bakıyor. Hayır
Bakıyor
yok, adam burada yok.
gelemez.
bakıyor bakıyor.
Adam burada yok.
Tamam pop'a dikkat et Kaan abi.
Yani
Tek pop kaldı.
Burada yok.
O nasıl gelecek amına koyayım, gelir mi?
Adam geldi beyler, tak var.
Gelmiş.
Önünde kan. Gösterme, gösterme.
Gösterme.
Tamam ben kaçtım.
Gösterme.
Çözdürtmeyin.
Oğlum bomba.
Çözüyor.
Para. Helal.
Helal.
Öldü.
Hadi başlayalım.
Beni çok korkutuyorsunuz.
aman aman aman.
Beni çok korktum.
Ay ölmeyeyim.
Ben ölmedim.
Ben öldüm kardeşim.
Aa, ben atabilirim. Emir al bunu. Attım şeyde türüşte.
Atıyorum.
Daha bunlar elmeli yok. Gaza geldim.
Ver. Merve silah ver.
Rammus'a gitti. Rammus'a gitti. Atsın sana.
Al. Ananızı sikeyim.
Beyler dümdüz ağa çık tekrardan. Olaf'a mori at Kaan abi.
Ben uzağım biraz. Tamam attım.
İslam abi durma abi.
Tamam geliyorum da.
Ben öldüm. Ben öldüm. Smoke atmazsanız öldüm. Ananızı sikeyim lan.
Çık çık. İslam abi bombasın abi. Nerelere gidiyorsun?
Side side bir can.
Ya oğlum dedim ha buradan geleyim ne? Sağdan gezecek, sağdan gezecek.
Öldü o.
Abi. Ya kurban olayım. Vur onu.
Vuramadım.
Ya İslam abi ne yapıyorsun abi sen ya?
Ya dedim ha buradan dolanayım geleyim oraya dolman işi. Ben çalacağım beni bir sus. Aynen. Ya kanka ya adam makara şöyle buraya amına.
İkisiniz tamam.
Ya de. <laughs> Kanka harbi x x ya.
Abi biz bence
Eko muyuz?
Biz nerede?
bunu almalıyız ya. Ne diyorsunuz?
Al.
Alalım.
Arkadaşlar nerede neyi yanlış yapıyoruz?
Ne ya diyor hayır.
Niye biz mesela bir yerlere koşarken arkadaşlar neden
Daha fazla orospu sözü olamam yeter.
İki kişi koşuyoruz.
beraber koşmuyoruz?
Lan bunları ben büteledim ya. Amına kodumun sözü İngilizcesini
Kanka ilk ben koştum. Bir kişi
Arkanda da ben var. Smoke
sikeceğim şimdi.
smoke atmadı ya.
söndürdüm.
Aklına gelmedi.
Madagaskar İngilizcesiyle konuş anasını siktiğim.
Bak beyler adamların size yaptığını söylüyorum. Hazır olun. Ben bir adet tek başıma Ivy'ye gideceğim. A ve Ivy gideceğim. Bak. Bütün push'u alacağım. 4 tane B ev gidip bekleyeceksiniz. B evden 3, 2 kişi açılacaklar, ölmeyeceksiniz.
Ya da yok.
Tamam mı? A push'unu tek başıma alacağım.
Tamam ben Mac'ten...
Ivy ve main'e bakacağım. Dördünüz de B eve gidin. Açılan iki tane adamı öldürün.
Tamam.
Bu kadar basit.
Lan oğlum Berat siktim oğlum seni izle. Lan ya da yok beni yemlemeyin oğlum boşuna iş etmeyin.
Duydunuz mu beni?
Tam dönüm boşa.
Evet.
Dördünüz de gider misiniz abi B eve?
Ben... Bak bende Galil var.
Tamam tamam.
Açılan iki adamı
Adamlar aşıyor adamlar
Uzağa cross
vurun.
aşıyor.
koyacağım.
Shift basın, açılan iki adamı vurun.
Uzağa cross koyacağım. Bak uzağa cross koyacağım.
Aymal.
Beni dinleyin.
Geldi kanka.
Bir yakın.
Bir tane uzak var.
Helal güzel.
Bir rampada.
Benim Aymal.
Uzağa yardım et. Yardım et. Oo bizimkiler ki.
Çok güzel. Beko.
Tamam, A pushlayan öldü.
Helal. Bir tane de üst var.
Alt smoke'unu at gir.
Üst var. Üst var.
Alt smoke'unu at bir adam üstte.
Üstüne kanka.
B üst al. B üst. Nereye gidiyorsun abi?
Heaven'da, Heaven'da. Helal be.
Öldü.
Vurdum vurdum vurdum. Bir can
Nereden öldüm ben anlamadım.
Arka yol, arka yol, 10 canı var. Arka 10 can.
Side side side.
Arka beyler info verdim ha.
Mermi yok. Biri side'da gülüm ileride.
Helal.
Aldın Emir'i.
Helal
Çok güzel.
Helal lan.
lan Emir.
Oh. Oh.
Lan 3 kişi gelmedi. Sana niye trip bakan yoktu kanka?
Oh.
Alttan ben geldim.
Kanka ben hiç anlamadım ya Bekom.
Bu maç dönüyor. 4 2 elde hadi subum taktik ver.
Emir.
Aynısını yapacağız. Bak
Tamam.
Ananı sik.
aynısını yapacağız.
Yine Galil oynuyorum.
Bak aynısını yapacağız. Herkes hayatta kalıyor.
Tamam. Aynı
Gördün mü Merve?
Salak değilsiniz beyler.
taktiği yapalım o zaman. Tamam.
<laughs> Farkında bile değil salak.
Farkında bile değil salak.
Dümdüz zeminde gidiyorsun. Yol yok, bir şey yok. Hava ya. Ah git ya. Ah git.
Öyle olmuyor yarram.
Kaan abi sen de cross aldım.
Tamam.
Lan arkadan koşuyorlar. Main koşuyorlar.
Oğlum mitte mi var?
Evet evet.
3 kişi falan. 3 main bir tane pop var. 3 main geliyor.
Evet arkanız.
Helal.
Girek mi be? Gir artık
Saklandım.
Neydi at?
be.
Beko go.
Oğlum Merve çekil lan.
Ben buradayım zaten.
Arkada arkada neydi attım neydi attım neydi attım oraya Merve.
Beko abi sağa sola baksana.
İşte burada.
Gelebilir arkan.
Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz siz?
Ya ben çok kötü.
Oo.
Oğlum niye?
Ama Kaan abi
Oo.
Lan
ben
Siz ne
oğlum.
kenardaydım.
yapıyorsunuz oğlum?
Ölmüyor ölmüyor Sipo. Adamın mermiler dağa taşa gitti.
Oğlum ben tek yerimle Beko sen ben izledim seni kanki.
Bomba nerede düştü?
Ama ben de vuramadım.
Siktirin gidin ya siz. Hepiniz siktirin gidin. 2 tane vurdum ya. 2 tane adam öldürdüm. Allah belanızı versin sizin ya. Amına kodum çocukları sizi.
Bak adamın 4 canı kaldı ya.
Mouse mu tutmuyorsunuz oğlum siz?
4.
47 vurmuşum şaka mı?
Beko ben adama 44 vurmuş.
Yok mu amına mouse'unuz yok mu amına koyayım ya?
Soramadım adama.
52'de ben vurdum kanka 4 canı kalmış.
Oğlum adamlar sadece İslam'a odaklı.
Oğlum adama bana oynuyor.
Evet.
Sana ne oluyor ben anlamadım ki. Adam <laughs> benim anamı sikiyor.
Adamlar niye sana oynuyor kanka?
Ben popülerim ama global bir adamım yarram. Boru değil. Zordur bu. Abiniz bir deterjan markası değil oğlum. Abiniz bir
Aa çıkayım mı Emir?
Hayır B koş.
star star.
B alt koş. Durma. Durma.
Ben üstte cross attım.
Yeşil. Amına kodum evladı.
Geldim lan şöyle bağırma sikerim ha yavşak.
Vur şunu. Gir.
Öldü.
Gir. İso arkayı al.
Aldım.
Bekle smoke patlasın bekle.
Ama gir diyorsun sonra bekle diyorsun.
Gir. Kana backside adam.
Yanıyoruz.
Öldü o.
Bir tane daha var tarıyor.
Arkanın canı yok.
Bekir abi bomba yaptım.
Bir tane o şey oil var oil.
Bir yana ne oldu
Arıyor çıkamıyoruz ki.
Bekir abi eline smoke alıyorsun ya.
size?
Geri zekalısın sen de ya.
Benim elimde bomba vardı yarrım.
Lan niye çekiyorsun bomba? Silahın yok mu amına koyayım?
Yok. Ne yapıyor?
Ah, bir nazar duası. Sibon. Bilmiyor mu nazarı?
Sorun değil. Ona 2'den de döner. Ona 2'den de döner.
Aynen.
Dönmesin orospu çocuğuyuz dedik İslam abi.
Orospu çocuğuyuz demedik Emir. Orospu çocuğuyum dedin şimdi.
Ha, döndüreceğim.
Bak. Eğer otur.
Ama dönerse sen orospu çocuğusun. Kabul mü?
Ben zaten oynuyorum orospunun çocuğu.
Ben zaten orospu çocuğum diyecek sandım ya.
Ben niye öyle bir şey diyeyim Merve?
Yani olabilir.
Haklı ya diyebilirsin oğlum.
<laughs> Abiniz burada.
Bravo iyisin.
Ya bu mermiler nereye gidiyor lan?
<laughs> Ananın amına.
<laughs>
Ha, ooo.
Kanka eskiden buradan iniyorduk pop, hatırlıyor musun Emir?
Anlamından iniyorduk. Merdiven var anlamında.
Senin ben ananı sikeyim.
Basamak.
Senin ben ananı sikeyim. O merdivende sikeyim o ananı.
Enti.
Duydun mu beni?
Adamlar
Dön oyna.
Döndüm oyna.
adam ismini öğrenmiş adamın.
Dön oyna. Herkes oyuna dönüyor beyler.
Ya ben bir ekranı kapatayım mı?
Pistol kapatma. Gerek yok.
<laughs> Öyle de yeniliriz böyle de doğru.
Oğlum benziyor izliyorlar ya.
Bekir abi.
Ha gül.
Abi A'dasın.
Berat'ta mı?
Kaan abi A'dasın. Kaan abi ilk el backside başla.
Tamam.
Ivy ile şeyi bana bırak,
Tamam.
Merve B yesene.
backside başla. Bekir abi sen elektrik başla.
Tamam.
Tamam.
Kanka ben de aynı.
Ay bunlar senin adını nereden biliyor?
Tamam sen B misin A mı?
Orospu sazı.
Face'te yazıyor mu İslam Ekşi diye?
Evet.
Ha, tamam o zaman.
Yazıyor. İslam bir TC'sini yazmadı. Amına kodum ne oldu oraya?
Hadi. Bu el çok önemli. B A çıktı hızlı elektrikte kırmızıda. Ölme ona Beko.
Anam şöyle. Lan Beko.
Ben değilim İslam amına.
Döndüm.
Oğlum Beko yanımda dubacı bir dolu. <laughs> Vallahi duba.
Bana vur onu.
Ya İslam.
B koş.
Bunu mu?
Biri
B girdiler
Aa B kurdu.
Adam B'ye bomba kuruyor.
koş.
Arka geldi.
Helal.
Ya Bekir abi o adam vursan aldı keli be abi.
Allah.
Helal.
Koş abi.
Eminim.
Bekle mermi değiştireceğim bekle.
Mekkisiniz yok mu ya?
Yarın beni blokladı.
Adam solda da varmış. Sol sağ Emir.
Aa. Aa. Aa.
Vay ananı sikeyim.
Abi bak bekle diyorum, mermi değiştireceğim diyorum. Ananın amını sikerlermiş gibi koşuyorum. Dur.
Bak bir şey diyeceğim Emir, sen çok hakaret ediyorsun.
Oğlum belki annesini kurtaracak.
Senin o ananı sikerim.
Abi şu oyuna bak.
Bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim.
Şu round'u alalım kazanalım. Bak şu round'u alalım kazanalım.
Bir şey diyeceğim. Bu
Bana bir tane
Oğlum burada
roundu kim trolledi
flash ver.
maç değilsin, ben orospu sözüyüm
kanka? Bu roundu
Bekir
Spo.
kim trolledi?
amına koyayım.
Attım flash.
Vallahi orospu sözüyüm.
Bekir mi trolledi? Bekir
Bir tane flash ver
Kanka yanımdaki adam
niye
Kaan abi,
B amına.
trolledin kanka?
Ivy rush'la. Flash'ı ver. Flash'ı ver, Ivy rush'la.
Değiştirim ananı sikerim.
Bekir niye trolledin kanka?
Bekir abi ölme bak salak gibi.
Kanka önümde bir tane salak vardı, yanımda durdu öldü.
Abi o öldü. Trade'ini alman gerek adamın amına koyayım.
Ya doğru.
Ya direkt
Flash atıyorum.
At.
Attım.
koştu bir tane.
Ölme lan ölme.
90 vurdum.
Yeter de ya.
La adam ya gelsene yardıma orospu çocuğu.
Yeter amına koyayım. Vallahi yeter ya.
Ben yok ki Merve kal burada.
Ivy görmedim.
Tamam.
Önünde İslam.
Aa dönüyor.
Adamlar kurdu amına koyayım A'ya.
Adam beni...
Giriş yaptı içimizde.
Anam yaşmış var değil mi? 20 şey.
Ya vuramadım yine.
Adam P90 el aldı la.
Merve bok gibisin.
Sen de öylesin.
Mesela bilin değil mi? Bok.
Sen de öylesin.
Ha bu cami tuvaletlerine sıçtıktan sonra bırakılan bok var. Aynı olsun.
Adam yanıma girmiş. Lara'ya bak.
Sen de öylesin.
Orospu Lara.
Ha sen kanka bu bıçaklanma olaylar ne?
Kanka ben seviyorum bıçaklanmayı.
Ulan raporta ya.
Adam tek başına P90 el aldı.
Lara. Lara kraldır.
Senden iyi.
Ya of.
Kanka A'ya
Senden iyi.
Kes ya.
bak flash pick atmaya gidiyoruz Emir'le.
Senden iyi.
Bir bizi takımdaki kıza ve bir de karşıdaki bir kıza var.
Dönüyoruz 3 kişi de ölmüş.
Aradaki fark.
Ben senin gibi sabah akşam Face'te oynamıyorum bir kere.
Ya konuşma.
Dördünüz daha gider misiniz? Dördünüz daha gidin. Oyun bitmedi.
Ya <laughs> la biz orası aptal falan mısın Sipo? Bu psikolojim bozuldu sana ne oldu?
Az bir inan amına koyayım ya. Adamlar dünya kötüsü ya.
Hala kazanacağını düşünüyor bu da mal ya.
Dünya kötüsü adamı anamızı sikti.
Hala ne dediğine bak. Oğlum mentaliniz yok lan sizin. Kafa psikolojinizi bozmuşsunuz lan.
Oyun başı laf etti çünkü.
Hala oto alıyor kanka. Bunun ben annesini sikeyim ya.
Baksana takım sadece ölüyor.
10 saniye var, 10 saniye var, 10 saniye sol 10 saniye.
Helal.
Sol 10 saniye.
Amına koyayım.
Nerede o? Duydum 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 duydum.
Site'de direkt şeyde.
La.
Ay bizim adama sıktım.
Merve.
Site adam. Ya gel artık.
Helal lan.
Oh be.
AP'sini.
İslam.
Aldım aldım.
Dön oyuna, dön oyuna.
Oğlum 10 can yok.
Oyuna dön, oyuna. Alo.
10 can yok İslam.
Ya yalan amına.
Aldık. Takta versene bana. Takta versene bana.
Al.
Ver ver.
Oyuna dön.
Ver ver. Analarını sikeceğim lan ver.
Kız aldı gitti.
Oyuna dönüyorsun. Hepiniz oyuna fokussunuz
Tamam ben
Döndüm oyuna şu an döndüm.
beyler.
backside'dayım. Ben backside'dayım.
Kanka poptayım, yakıyorum ben. Bir kişi daha gelir tutuyorum.
Ben arayayım.
Kaybetmedik oyunu.
Ben her şeyimi verdim size.
Onlara masanın üstüne koymam ya.
Beko.
Bizim cebimize koymuş herhalde, anlamadım. Bizimki masanın üstüne koyarlar.
Beko yanıcı atıyorsun ya, oraya neye de atacağım kanka?
Bu roundu al, adamlar eko. Sessiz ol. Bu roundu al, adamlar eko.
At kanka.
B dikkat et. B dönsün biriniz.
Yandı mı lan, yandı mı o? Ben döndüm ben döndüm ben döndüm.
Biriniz B dönsün. Biriniz B dönsün.
Hayır gel çıkmadı.
Hem ben döndüm.
O Ayu var.
Ivy var, yardım. Bir Ivy gördüm.
Helal.
Bir Ivy.
Öldü.
Bir Ivy. Kaan abi gir Ivy'ye gir.
B sessiz.
Merve oraya bak geri kaç.
Sağa git. Kal burada ha. 2 Ivy var. Bekir abi kutuya yapış, main'e bak abi.
Gör geri kaç.
Pop çıkarsa seni göremiyor.
Helal.
Öldü.
Helal.
Evet abi.
Aa bomba burada. Bende bomba.
Bomba B.
Tamam canım.
Dön, bomba döndüm.
Dön. Hepiniz dönebilirsiniz. Hepiniz dönebilirsiniz.
Relax.
Kaan abi pop'tan değil abi, side'dan dön.
Ben attım flash'ımı abi.
Yo yo ben side'dan döndüm. Arkamda Ivy'ye
Kan arkaya
Tamam sen CT al Kaan
baktım oğlum.
baksana, CT'ye baksana.
abi, CT al. Yaklaş sen Bekir abi, aşağı yaklaş.
Yaklaşayım mı? Bunlar verirdi.
Bekir abi öyle CT al. Kaan abi öyle CT alma.
Oğlum lan nereye?
Git şu köşeye.
Arkamızda jüri olabilir mi lan?
Oraya git. He, baktığın yere git.
Kaan. Biz arkamızda
Buraya.
He, Z de gelmesin, anladın mı?
jüri oraya.
Shift shift.
Tamam.
Helal oğlum.
Heh. Son adam Ivy'de beni vuran adamdı. Arada da soluna bak aynen.
Orospunun sözü ya.
Bu Z'ye bakan var mı Emir? Sen?
Yok abi sen bakacaksın arada.
Laptopta oynuyor anasını siktiğim.
Timing yemeyeceksin.
C'ye bakan yok.
Tamam.
Sağ bir sol yapacaksın.
Ben ölmeyeceğim ya.
İslam abi CT tarafına dikkat.
Ben saklanacağım amına. Kaan aldı oraya.
Bak sana söylüyorum.
Seviliyor bence.
CT tarafına
Geldi, pop geldi.
Kaan aldı oraya.
dikkat et. Pop'ta adam.
Bakıyorum oraya.
Pop geldi.
Topta gelmiş.
Çıktı.
Helal.
Bu kadar. Çıkar silahları.
Helal. Bu kadar.
Toplan lan. Ekolar.
Oh. Çok heyecanlı maç.
فورتنايت إلى بابا جي.
Çok heyecanlı ananı sikeyim.
Şey babacığım.
بابا جي إلى إكس بوكس
Focus focus.
AK isteyen atabilirim.
سيريس إكس.
At AK'yi.
بابا جي إلى بلاي ستيشن 5.
Bende de bir tane var Kaan.
Hani böyle hay döndüm maç. Oğlum milyon kadar çok verdi ki ya.
Eyvallah kanki.
Yemin ederim anlamadım. Demek ki adama bizden daha iyi. Oğlum buna bu arada bodozlama girer ha.
Abi
Ben de B oynayacaklar ama.
Ben yakacağım.
Geç kaldı.
Haydi ekolar.
Oraya yak. Yukarı geç pik at geri kat.
Tamam.
B dikkat et.
B flash geldi.
Ben canım neyse.
B dönsün biriniz.
Pop var, B var.
Geride geri.
B girmiş.
Adam hepsi girdi, adam hepsi girdi.
Dön B yardıma.
Döndüm.
Tek nine'ı var. Oo vuramadım.
Adam biri yakın biri sol. Kan onu hamuru.
öldü.
Aldım go.
O da öldü helal.
Biri. Yakın olabilir mi?
Smoke bekle. Smoke bekle.
Bekle.
Adam merdivende, merdivende, merdivende.
Aldın onu, ben bombayı defuz edeceğim
Çöz, çöz bakıyorum Bekir abi
Çöz, çöz,
bekle.
çöz.
merdivende, merdivende.
Çöz.
Hala üste bakın.
Oğlum bu maç sörse ve orospu
Ben merdivene bakıyorum.
Yanına bak Emir, aynen.
çocuğuyum.
Gelmedi.
Helal.
Ben hayvan gibi oynayacağım.
Duruyor İslam İslam. Öldün amına kodumun oğlu.
Ne?
Öldü.
Görmedin mi? Ben adam öldü sandım.
Öldü öldü, vurdum sonda.
Yok oğlum niye ölmüyorsun?
Ha çok zor maç.
Parası çok olan biri bana silah atabilir
Değil.
Dönsün haberim olacağım.
mi?
Ben skeleş attım Bekir abi bana AP at.
Atarım al.
Easy.
Al.
Haydi beyler.
Zor maç. Dur bakalım bunu ağ gelir mi ya? Beyza ağ gelmez.
Hangini oraya gel kanka da dikkat et.
Ben oraya H L G atıyorum kanka.
Ya da görür mü amına koyayım?
O beyaz tarafına da yanıcı atıyorum.
Güzel.
Merve oraya yanınıza yukarıya bak geri kaç.
Tamam.
Main çıktı, main çıktı, main çıktı.
İslam sağa bak.
Tamam ben aldım burayı. Helal.
Pop var, pop koşuyor.
Öldü.
Ne var?
B'de camdan bakıyor.
Bir tane gösterme gösterme.
Neresi? Aa, kurdu kurdu. Shift'e
B
B kuruyor.
gitmiş.
Merve!
girdi, B girdi.
Nasıl kurdu?
Şaka mı oğlum?
Merve!
Şaka mısınız oğlum ya?
Abi ses vermedi, ne yapayım?
Ya sen nasıl bir aptalsın ya?
Ya oğlum.
Vay amına koyayım, adam nasıl kurdu oğlum?
Ne bileyim anlamadım
Ya
Ses vermedi. Yemin ederim
şeyi.
siktirin gidin.
ses vermedi.
Ah!